Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dodo. Arkadaşlar bugün Minecraft bunu karakterler. Minecraft'ın yüzüne bakıyoruz. Bu arkadaşlar hepsi farklı Bu sefer kimler oraya inanmayacaksınız? İyi olarak Kasta da var. Kasa bakır. O da sonra Kerem komiser arkadaşlar. Şehrimizin koruyucusu. Havalı görünümü, şirek. Büyücü görünümlü daha çok ama. <laughs> Dostum ben zaten büyücüyüm. Ana öyle mi lan? Nasıl Daha sonra ise lavadan var. Lavla. Ana lavadan bizim eve geldi. Bizim eve bozulsana la. Doğru. Çok geliyor Daha sonra arkadaşlar büyücü var Bu nasıl bir büyücü bilmiyorum Aynı Hizmet Efendi'ndeki Gandalf Toy'a benziyor bu la Hatta bu bizim Remzi Dayı la. Remzi Dayı sen misin bizi... lan? Benim la benim Nereye gidiyorsun Diğer karakteri tanıtmaya gidiyorsun Remzi Dayı biraz dur ya Son olarak da Arif var Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karakterler böyle Bakalım bu altı karakterin gerçek izi nasıl Görüp öğreneceğiz bakalım Bu da Minecraft Microprose'ün şiirinden getirdim aldım kaçırdım getirdim diyormuşum tabii ki de öyle bir şey yapmadım arkadaşlar Johnny kaçırdı hepsini Ulan benim ne alakam var? <laughs> Öyle sıçattım sana şöyle. <laughs> Bu karakterlerin gerçek yüzüne geçmedi arkadaşlar. Bizler de hala kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olup tüm işaretleyip videomuzu beğenmeyi <laughs> unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimde blaster var. Star Wars 2 ve 5 tane mermi var arkadaşlar görüyorsunuz ki. Ulan 5 mermiyle ne yapacağım? Bilmiyorum şunu yani. Kalsı adam beni dövebilir. Onun için ben kendi yumurumu kullanırım. Pek kalsı mıyım bilmiyorum ama. Yani benim de bir giderim vardır. Yani dayak yerim çık. زي <applause> النصب Helal olsun. Zaten keref komiser bana zarar vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar Büyücü şirek inşallah büyü yapmaz Yoksa blasterımı kullanmak zorunda kalacağım Ondan sonra lava adam da inşallah saldırmaz Remzi dayı tanıyorum zaten O saldırmaz Yavrum ne abi bu bakara ne diyorsun Remzi dayı sarası istemedim ki ya. Ben gidip yanına söyleyeyim bari En sonunda da aref var arkadaşlar Arefin gerçek yüzüne bakacağız O da bana saldırmaz zaten Sadece büyücü şirek lava adam Bir de arkadaşlar kaslı adam saldırabilir Yerleri saldırmaz diye Umarım 5 vermem yeter yani. Eğer bir şeyi 3 vermezsem gidiyor. Yep. O zaman ilk ile başlayalım. İlk olarak kaslı adam var. Şöyle bak lan adam kaslı. Sen niye başlamadın? Ben aslında gizli başladım. Gizli çiçeği. La, nasıl gizli başladın? Ne diyor bu? Arkadaşlar görüyorsunuz. White be vay. Adama bakın ya. Basmışım aminoyu anasını satayım. Aminoyu bir bastım. Böyle oldum bana. Ulan niye mücasit basıyorsun? Niye bu kim yazar madde kullanıyorlar? Birazcık mantıklı ol. Kendin çalış emeğinle yapla. Yapmış zaten yapacağı kadar. Ben en iyisi konuşmayayım değil mi? Bence de konuşma dayak yiyeceksin. Doğru doğru. Benim az bir mermim vardı. Doğru söylüyor arkadaşlar. Benim birazcık İy, sakin koşayım. Oo abi çok iyi olmuş abi. Tabii lan tabii ya olacak. Ulan mermi sayılmaz olmaz. Gösterirdim de neyse arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzünü açıyorum arkadaşlar paravanı. Açıyorum açtım bakalım. Ooo. Fark Bir farklılık göremedim. Yani ama gerçek hayatta da cidden arkadaşlar kaslıymış. Ben sahte zanmıştım lan. İçinden geçerim lan herkesin. Ulan buna nasıl içinden Daha demin geçtim. Bak geri sarar. <laughs> Onu harbi geçmiş lan. Helal olsun şu an insanlara. Sıradakine geldik. Sırada Kerem Komiser arkadaşlar. Kerem Komiser. Proj Kıra Proj koruyucusu. Kendisi Rıza Baba rolünde oynuyor. Evet oydu kendisi bizzat o rolde ve müthiş bir adamdır. Müthiş. Tabii ki de sizler sayenizde böyle müthiş oluyorum ya. Sağ olun. Ana ana öyle deme lan. Ben utanıyorum la. Ben niye utanıyorum Kerem komiser? Harbi sen niye utanıyorsun kafa? Harbi ya ben niye neyse. Sen iyisi gerçek yüzüne bakalım Kerem komiseri ya. Demek ki onun için bizim beynimizi kan gitmemeye başladı. La olmayan şey Nasıl kan <laughs> Diyorlarsa ne diyor? Bu arada arkadaşlar, şöyle akalımıza bu dizik akalımıza böyle ol. Hop de bildirimleri işaret. Hemen sonra işaretledim ya. İşaretledim. Aferin. Ve arkadaşlar videomuzun beğenmeyi bunlar yapmaz. Biz çok mutlu ediyoruz. O zaman devam ediyoruz. La Bakalım Kerem komiserin gerçek yüzünü nasıl görelim arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım. Vaaay. Adam departmanın önünde fotoğraf çekilmiş arkadaşlar. görüyoruz bu ya. Helal olsun Kerem komiser. Helal olsun. Şu ennama. şu karizmaya bak. Adam gibi. Sıradakine geçiyoruz. Sırada büyücü şirek var arkadaşlar onun gerçek yüzüne bakacağız Bak lan e, ee, onu geldiğini beraber bakak lan Geldim Hoş geldin lan ben konuşurken geldi Neyse arkadaşlar bakalım büyücü şirin gerçek yüzü nasıl görmüş acaba o günde böyle yani böyle giyinmiş mor giyin Ver mor giyinen büyücü ol ben de mor giyineceğim Harbi ben de mor giyineyim lan Büyücü tim ola Senden büyücü olmaz Benden olur ama çünkü bende o kabiliyet var tamam mı Hayır yok Var Hayır Tamam niye yok açıkla Çünkü deden kaplumbağa senin Oh, no, the man. şirin gerçek ayıttık. nasıl görelim bakalım Para bana açıyorum arkadaşlar. Bu ne la? Bu ne arkadaş? Bu ne la böyle? Şuna bakın. Arkadaş. Şuna bakın. Bu ne la? Arkadaşlar şireye bak. Büyücü şire. La büyük iksir içiyor istiyor kesin. Küçülmek için içmiş Şuna bakın arkadaşlar. Bir de gülümsüyor. Bak gülümseyip bir de fotoğraf alacakmış kendi kendine. Tam bir troll la. Bilemiyorum yani bizim trolü geçmese de yine de troll yani arkadaşlar. Neyse bu şirekten gidelim Artık tipe bak Troll Birazcık ikinci troll diyelim la biz buna Aynen Şuna bak la Şuna bak Neyse arkadaşlar şurada lav adamdayız Lav man Yani lav adam Ulan senin yanardağın içinde olman gerekmiyor mu? Niye burada Buralar benim evim sayılır Ama ben buraya Asıl seni öldürmek için geldi Niye la beni niye Ben ne yaptım sana Ne yapmış olabilirim ya Ulan Benim evime taş attın Hayır la öyle bir şey yapmadım la Kanıtın var mı Evet var. Bak şimdi buraya yerden bir tane televizyon getiriyorum. Arkadaş adam bir televizyon getirdi la. Helal olsun. Ulan bu adama niye bulaş? Ya ben bulaşmadım. Gösterle video aç. Açıyorum bakalım izle. Ana ben bir bak. Yoni ben verim kanka. O ben diyelim ki la. Ama bir taş attı. Babak babak bu görüyor mu? Evet babak babak o ne bu kanak mı oldu la? Ne yapma ben de Harbi değil misin la? Değil. Ama yine de seni öldüreceğim. Ola, Johnny daha da. Galiba kolla babak ne geldi ha. ha? Geliyor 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 bak. Arkadaşlar lava adamı görüyor. Oh, yani. ola o kadar güçlü değilmiş ki bu Ama şöyle bir problem var. Az sınırsız lava olduğu için yer altında bir sürü gelecek biliyorsun değil mi? Sanırsam öyle Johnny evet. Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl ona bakalım Johnny'cim ya. Bakalım bakalım. Ana! O arkadaşlar. Lav adamı görüyoruz bu la. Neyse ki yendik arkadaşlar ama daha çok gelebilir Yunin'in söylediği gibi. O yüzden tetikte olmamız gerekiyor. Baksanıza bu lav adama. Çok güçlü ya. Çok güçlü bir şey benziyor. Bir de sınırsız ya. Lav bitmesi gerek. Ben bütün dünyadaki lavları nasıl kurdum Burada Remzi dayı da. Remzi dayı ne yapıyor? Ne? Ben miyim? Yok dayı sen değilsin. Dur devam tamam dayı. Direkt biz senin gerçek yüzüne bakak o zaman ya. <laughs> Remzi dayının bakalım ki. Oh! Bu bu ne la? Arkadaşlar Gandalf demedim. Aynısıyım. Resmen Gandalf'ın ikisi la ikisi. Yani Remzi dayı aynısı. Remzi dayı benziyor. Harbiden de benziyor yani. O zaman ilk işte Remzi dayının da gerçek yüzüne baktığımıza göre sıradakine geçelim Sıra Sırada Aref var arkadaşlar. Ya. Yani biliyorsunuz Aref'i zaten. Minecraft'ta böyle arkadaşlar. Aref'e bakıyor. Bayağıdır değişmiş. Ben bile değiştim ya. Demek ki. Evet. Ben de değiştim. Bayağı bir değişti yani. Baksana inanılmaz bir farklılık görüyorum sende. Ben de sen de inanılmaz bir farklılık görüyorum. Sen de çok değişti. Gayet de değişti. Allah Allah Allah. Neyse bakalım Arif'in gerçek yüzünü nasıl arkadaşlar? Onu da görelim bakalım. Oo! Arkadaşlar boksla elinde ne var böyle ya? Hani Bu ne böyle? Ben de bilmiyorum ki esra rengi değişik. Olay var. Ulan onun olduğunu ben de biliyorum esra rengi bir şey oldu. Ben ne olduğunu ismini merak ediyorum. O zaman söylüyorum ismini. İsmi Abu Bakar olsun. Niye Abu Bakar ya? Bak çünkü abu bakar, abuya bakıyor. Yani sen abu ol, o da sana bakıyor. Neden? <gülüyor> Ulan. <gülüyor> Şöyle ya of ya. Sen sakın komediye komedyen olma yani, tamam mı? Yoksa o yani dışlanırsın sanırım atılırsın diyelim yani. Yani üzülme pek sen çünkü iş adamasın biliyorsun değil mi? Hiç üzülmedim la zaten. Sadece şunu üzülüyorum. Senin niye beynin yok? Anala. <laughs> ana. La, ana. Neyse hak ettim. Neyse arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone ol. Tüm bildirim açıp videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bildirimleri açın bakın. Videoyu da beğenin. Hoşçakalın. Adios. Amiga.